Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün aşılama yapacağız. Önce şöyle malzemeleri göstereyim. Şöyle aşı bıçaklarımız var. İki farklı. Aşı makasımız var. Bunun kendi şu iç kısmında aşılamak için kendi bıçağı da var. Öyle de yapabiliyorsunuz ama çok sağlıklı olmuyor. Dezenfeksiyon için kolonya, alkol kullanabilirsiniz. Şöyle aşı bandınız yoksa elektrik bandı kullanabilirsiniz. Streci böyle kesip kullanabilirsiniz ama ideali böyle aşı bandımız var. Onu kullanıyoruz. Aşı kalemlerimiz var. Saklarken streçli böyle toprağın altına gömebilirsiniz veya buzdolabının alt kısmında uyutabilirsiniz. Kalın dalları kesmek için şöyle kalın uçlu testeremiz var. Ve küçük dallar için böyle testeremiz var. Ve aşı macunumuz var. Bunu kullanıyoruz. Şimdi yavaştan işleme başlayacağız. Evet, şimdi başlıyoruz. İlk önce bize engel olacak şöyle ufak dalları keseceğiz. Şöyle kesebiliriz böyle. Şunların uçlarından. Şu engel olabilir. Şunu keselim. Evet, şimdi buraya şurayı kesip yarma yapacağız. Bir tane veya iki tane, kaç tane sığarsa ona göre kalemimizi koyacağız. İlk önce keseceğiz. Bu çok kalın değil. Şununla kesebiliriz. Şimdi kenarlarını temizlemek için şöyle dezenfeksiyon yapacağız. Şu kenarlarına dikkat edin. Düzgün bir şekilde olması daha iyi olacaktır. Bakın böyle açtık. Şimdi kalemlerimizi şu iki tarafa koyacağız. Şimdi bir erik bir de kiraz var. Aslında ikisini kiraz da koyabiliriz. Bir erik bir kiraz da koyabiliriz. Evet, şimdi kalemleri sokmak için şöyle bu ayrık tutacak kalemleri yandan koyabileceğiz. Hatta biraz da şöyle yana doğru alalım. Şimdi eriğe kiraz olabiliyor. Şu kirazlardan bir tane alıp koyabiliriz.
Şöyle 2-3 budak yukarıda olsa yeterli. Şuradan alacağız. Bakın şu dış kabukları birbirine temas etmesi lazım. Şöyle göster. Bakın tamamen dokular birbirine oturmuş şekilde. Şimdi şu dış tarafa da bir tane koyacağız. Şöyle koysak. Şöyle koymamız için şöyle.
Evet, bakın burada da orayı temas ettirmeye çalışacağız. Şimdi bunu aşı bandımızla saracağız. Şöyle keselim. Yakından çeker misin? Evet, şimdi şu üstü açık kalıyor. Oraya da macunumuzdan süreceğiz. Evet, aşımızı tamamladık. Bakın hava alan yerleri de kapattık. Şu üstü de kapattık. Şöyle gösterelim. Bu aşımız ne zaman yapılıyor? Genelde Mart ayında, Mart sonunda 1-2 aylık süreçte yapabilirsiniz. Tabii ki bu görüldüğü gibi bakın hiçbir kalemimiz daha tomurcukları açılmamış şekilde o açıdan iyi durumda. Yani siz de aşı kalemlerini erken alıp saklayıp ondan sonra aşınızı yapabilirsiniz. Bu aşımız bu kadardı. Şimdi bekleyip sonuçları göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Herkese selamlar. Aşılarımız tutmuş bakın. Küçük bir dal çıkarırsa tam emin olamıyoruz ama bakın bayağı bir yapraklanmış. Yani içindeki besinle 2-3 yaprak çıkarıp bozulabiliyor ama bunlar da bayağı var. Şimdi şu streçini de alacağız. Streçin gerçekten çok büyük bir katkısı oluyor.
Öncelikle seninkini dolduralım şeyini ya da bizimkini dolduralım. Seninkine közlenmiş biberlerim var. Burada soğan vereceğim. Yoğurdum var. Dondurmanın birini vereceğim. Al sen. Tamam, onu bir şeye koyalım. Bozulmaz. Tarihine bak. Kapak açık zaten bak. Eylül bak şey de orada. Ha, tatlı da var orada.